Evet sevgili seyirciler, reklam arası sonrası tekrar birlikteyiz. Videoyu yayınladık haberimizi ama e, bir tane yine yayınlayacağım birazdan. E, Ayhan Bey'in, e, Mehtap Hanım e, bizi e, takip eden ta, e, şöyle demiş. iki bin yirmiden beri takip ediyorum. Çok faydalı bilgiler verdiniz. Önemli olan böyle yayınlarda her söylenen yüzde yüz tam olarak çok komplike olan bu konuyu anlatabilmesi bile bizleri daha çok bilgi edinmeye, düşünmeye, doğruyu bulmaya teşvik ediyor. Size ve Mehtap Hanım'a da teşekkürler demiş Ayhan Bey. Biz de kendisine e, teşekkür ediyoruz. Doğru bilgileri e, alabildiği veya aldığı için de bütün seyircilerimizin de e, böyle olmasını istedik. İnşallah onlar da almıştır dedik ama bilmiyoruz ne kadar aldı, ne kadarı bu işte ilgilendi. Şimdi şöyle bir soru var Mehtap Hanım. Bir Mehtap Hanım'ı alayım. Geldi mi?
Geldi geldi burada.
Geldi geldi. <laughs> Ben diyor iflas bildirdim iki bin on dokuzda, sonrası hemen e, sigortalı çalışmaya başladım. Almanya'da yardım almıyorum.
Hı hı.
Türkiye'deki mal varlığını araştırılır mı? Ne gibi zorluklarla karşılaşırım? Teşekkür ederim demiş.
Yüzde yüz araştırdık. Özellikle iflas bildirenler, yardım alanlar, ticaret yapanlar ilk araştırılacak grup içinde.
Evet.
Yani yüzde yüz derken araştırma ihtimali yüzde yüz diyelim.
Evet.
Yani kesin araştırılacak diyemem, gözden kaçabilir ama özellikle e, gördüğümüz şu ki sosyal yardım alanlar, iflasını ilan edenler, ticaret yapanlar, çünkü bunlarda yakaladıklarında e, daha büyük e, kar ediyor.
Evet. Evet.
Bir yardım vermiyor, iflası iptal ediyor, yeniden istiyor.
Evet.
Ya, yani bir yıl bir şey var.
Hmm. Evet.
E, bu nedenle e, iflasını ilan edenler açısından hep söylüyoruz, bir sıkıntı ne yazık ki var.
Var, evet. Yani ne yazık ki var.
Ne yazık ki var ya. Yapacağı, yani bunu başka türlü ifade edemeyiz. Bu ne yazık ki var. Dolayısıyla iflasını ilan edenler, sosyal yardım alanlar, ticaret yapanlar bence bir an önce Türkiye'deki mal varlıkları ile ilgili e, tedbirleri almaya çalışsın. Avusturya'dan duyduk, Danimarka'dan duyduk, Hollanda'dan duyduk. Sadece sosyal yardım veren kuruluşlar değil, e, size de yazdılar zannediyorum. Biz dediler şey, e, Hollanda'da vergi dairesi de artık bu işin peşine düştü. Bu çok ciddi bir şey. Yani devletin en üst kurumu da bu işin peşine düşüp e, sadece finansal veriler kesmez, ben bütün verileri istiyorum diye gizlice de Türkiye devletinden alamadığı e, gayrimenkul verilerini, ardından şirket verilerini, yani ne varsa onların peşine düştüğünü gösteriyor bize.
Evet. Evet. Hı hı. Evet. Evet. Evet, yani durum bundan ibaret sevgili seyirciler. Ee, demin reklam arasına girmeden önce haberi e, paylaşmıştım ben sevgili seyircilerle. Umarım izlemişlerdir. Orada onların sordukları soruların cevabını Gelir İdaresi Başkan Yardımcısı vermişti. Ama ben diyorum ki Mehtap Hanım, onu bir daha E, seyredelim isterseniz bu şu anda. Bir tekrar verelim.
Ya evet, yani hala e, niye verildi, neden verildi, ne kadar verildi, hangi tarihte verildi cevabını resmi ağızdan duysunlar.
Bir daha seyredelim. Evet, duysunlar. Evet sevgili yönetmenim, o haberi bir daha alalım. Hazırsa, hazır mı? Tamam, verelim.
Başta Almanya, Fransa, Avusturya, Belçika ve Hollanda olmak üzere Avrupa ülkelerinde yaşayan dört milyonu aşkın Avrupalı Türk'ün Türkiye'deki mal varlıkları ile ilgili bilgiler ilgili ülkelere gönderilmeye başladı. Gelir İdaresi Başkan Yardımcısı İdris Şenyurt, Avrupalı Türklerin Türkiye'de sahip oldukları finansal varlıkları ile ilgili hesap bilgilerini otuz Eylül itibariyle göndermeye başladıklarını, bu yılın sonuna kadar da sürecin devam edeceğini bildirdi. Bazı vergi kanunlarında değişiklik yapılmasını öngören yasa teklifinin T B M M Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki görüşmeleri esnasında bilgi veren İdris Şenyurt, yüz on civarında ülke ile çifte vergilemeyi önleme ve karşılıklı bilgi paylaşımı anlaşması için gerekli teknik ve yasal altyapıyı iki bin on sekiz yılında tamamladıklarını ve bazı ülkelerle paylaşıma başladıklarını söyledi. Almanya, Avusturya, Belçika, Hollanda ve Fransa gibi ülkelerle yapılan çalışmaların bu ülkelerde yaklaşık dört milyon Avrupalı Türk'ün yaşıyor olması sebebiyle daha önce ertelendiğini, ancak şimdi bu ülkelerin bir bölümünü de kapsayan bilgi paylaşımının başladığını bildirdi. Şenyurt konuyla ilgili şu ifadeleri kullandı. Otomatik bilgi paylaşımında her yıl bir önceki yılın bilgileri veriliyor. Bilgi paylaşımına iki bin on sekiz yılı verileriyle başlanacaktı. Ancak iki bin on dokuz yılına revize edildi. Şimdi bu ülkelerde yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'deki iki bin on dokuz yılından itibaren olan verilerini paylaşıyoruz. Bilgi değişimi kapsamında finansal kuruluşlardaki hesapların bakiyeleri bildiriliyor. Banka hesabında Türkiye'de aldığı emekli aylığı varsa onlar da bildirilecek. Ancak vatandaşlarımızın gayrimenkul bilgileri verilmeyecek. Sözleşmenin temel prensibi gereği elde edilen bilgiler sadece vergi amacıyla kullanılacak. Bu bilgiler vergi dışındaki amaçlar için sadece ilgili ülkenin izni olursa kullanılabilecek. Komisyonda bilgilerin gönderilmesiyle birlikte çok sayıda Avrupalı Türk'ün yaşadığı ülkedeki işsizlik maaşının kesileceği, kimisinin de gerçek dışı beyan sebebiyle vatandaşlıktan çıkarılacağı uyarısı yapıldı. Gelir İdaresi Başkan Yardımcısı İdris Şenyurt bu eleştiriler üzerine Türkiye olarak her şeyin doğru olması, vatandaşlarımızın en az zararı görmesi için önemli çalışmalar yapıldı. Ancak nihayetinde Türkiye'nin şeffaf olmayan bir ülke konumuna düşmesi hiçbir zaman istemeyeceğimiz bir durum. Bununla karşılaşmamak için otomatik bilgi değişimi konusunda ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışıyoruz dedi. Almanya, Belçika, Fransa, İsviçre, Hollanda, Avusturya, İngiltere, A B D, Kanada, İsveç, Norveç, Danimarka ve Avustralya'da yaşayan Türklerin bütün banka bilgileri ilgili maliye birimlerine iletilecek.
Bilgi paylaşımı adrese göre yapılacak. Türkiye'de ikamet eden birinin banka bilgisi Avrupa'ya verilmeyecek. Bu bildirim en çok Türk'ün yaşadığı Almanya'da büyük bir sorun olacak. Alman maliyeleri her kuruşu takip edip hesabını sorduğu için Türkiye'den gelen mektupla hemen Avrupalı Türklerin adresine yazı yazacak. Türklere önce bu paranın kaynağı nedir, niye bildirmediğini sorusu gelecek. Paranın miktarına göre ağır vergi cezaları ve vergi kaçırma davaları gelebilecek.
Çok net.
Bunu biz söylemedik işte. Bunu devlet söyledi.
Evet, çok net. Yani bunun başka bir izahı, anlatımı, tarifi yok. Değil mi Mehtap Hanım?
Yani bu çok net ve çok da acı. Ee, hani bugüne kadar yok verilmez, yok yirmi üç beklenir, yok şu yapılır, yok kara listeye girsek ne olur diye vatandaşları oyalayarak e, kendi durumlarını bilmesi veya tedbir alması gereken vatandaşların önüne duran, vatandaşları e, gevşek davranmaya, rahat davranmaya itenlerin şimdi e, nasıl kafalarını yastığa koyacaklarını gerçekten bilemiyorum.
<clears throat> Evet. Evet, evet.
E, yani yakalandığında gerçekten çok travmatik. Şu anda gerçekten kafamızdan geçirmediğimiz, hayalini bile kuramadığımız bir takım sıkıntılar ile karşı karşıya kalacak vatandaşlarımız, bir kısmını gerçekten Zeki Bey öngöremiyorum. Hani bir kısım şeyleri öngörüyorum, emekli aylıklarına güvenmiyorum de, güvenmiyorum demiştim.
Evet.
E, bu yıl mutlaka paylaşılır demiştim ama vatandaşların başına geleceği e, her ne kadar vergisel anlam e, iş dışında kullanılmaz dense de evet, sözleşmenin ana prensibi bu gerçekten. Fakat ne görüyoruz? Hollanda ne yapıyor? Almanya ne yapıyor? Fransa, İtalya, e, şey Avusturya ne yapıyor? E, Belçika ne yapıyor? Vatandaşların gayrimenkul bilgilerini alıyor. Vergisel anlamda da kullanıyor.
Evet.
E, işte yar, sosyal yardım gibi e, geri iade alacağı para anlamında da kullanıyor. Fransa ne yaptı? Daha paylaşım eline geçmeden önce ne yaptı? Gayrimenkullerini yakaladı, parayı yakaladı her neyse.
Hesapta para yakaladı.
Vatandaşa ne yaptı? Hapis cezası verdi.
Evet. dört yüz bin euro, dört yüz bin euro ceza kesti.
Şimdi adamın
Mehtap Hanım. on sekiz ay kendisine ceza verdi. altı ayda hanımına cez-, te-, ceza verdi. Tecilli ceza verdi. Daha bunun cezaları da var. Yani bitmedi yani. Bu işler çok. Sadece Fransa değil. Biliyorsunuz Hollanda, Belçika.
Diğer.
Hollanda zaten yeni bir aksiyona geçti.
Evet.
E, yayın sırasında size de mesaj geldi galiba. Ne dedi?
Evet.
Vergi dairesi artık istiyor ve bununla ilgili bir hafta içinde bana açıklama ve belge sun diyor.
Evet.
Zaten tapuyu bulmuş vatandaş ne belge sunacak?
Evet.
Zaten e, evlerin resmini çekmiş, almış eline.
Evet. Hı hı.
Veriyi toplamış, bilmem kaç daire, bilmem kaç yazlık, şurası burası.
Evet.
E, e, diyor ki e-devletini de getir diyor vatandaşa.
Hı hı.
E, buraya gelindiğinde vatandaş daha ne yapacak, ne belge sunacak, sunmazsa acaba neyle karşılaşacak? Ya bunların hepsini yan yana koyduğumuzda Gelir İdaresi Başkanlığı'nın e, açıklaması güzel de eğer o ülkeler bunu kullanırsa biz vatandaşlarımızı nasıl koruruz bunu bilmiyoruz. Yani benim asıl travma yaratacağını düşündüğüm konu bu. Üç tane dört tane gayrimenkulünüzü yakalarlarsa diyecekler ki bu evlerin kirası var. Yok diyebilirsiniz. Nasıl yok derler. Bunun gelir getirmesi lazım.
Evet.
Ona göre de bir şey yaparlar. Çünkü gelir getirdiğini bilirler. Hatta o evlerin perdeli kiracılı olduğunu da bulmuşlardır, merak etmeyin. Sizin tapunuzu, onu bunu, mahreminizi bulan üşenmez herhalde, gider kapıyı çalar, burada kiracı mı oturuyor diye sorar.
Evet, sorar.
Çünkü açıkça kanuna aykırı çalışan bir ekip sizin bilginizi alıyor.
Evet.
Yaşadığınız ülke makamlarını da aynı kategoriye koyuyorum. Türkiye'ye rağmen gayrimenkul verilerinin alma hakkı olmadığı halde gizlice alıyor. Vatandaşa da sarı bir zarf içinde gönderiyor.
Hı hı.
Bir hafta içinde de koş bana gel diyor. Şimdiye kadar biz şeylerden, sosyal yardım veren kurumlardan, işte belediyelerden hep bu mektuplara tanık olmuştuk. Bu yeni bir aksiyon ve çok tehlikeli ve çok büyük.
Evet.
Aynı vergi dairesi size çağırdığında, paranızı yakaladığında diyecek ki evin var mı? Arsan var mı? Kira gelirin var mı?
Evet.
E çünkü şunu soruyorlar. Anandan, babandan, dedenden, ebenden sana miras kaldı mı? T C numaranı getir. Vukuat nüfus kaydını getir. Yani ben hepsini gördüm.
E, E-devletini istiyor. E-devletini getir diyor.
E-devletini getir ve ben senin sahip olduğun her şeyi istiyorum diyor.
Evet.
E-Devlet konusunda tekrar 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 uyarıyorum. E-Devletinizi asla vermeyin. Kendinizi yakmakla kalmazsınız. Torunlarınızı da yakarsınız.
Vermeyin. Bir avukata başvursunlar.
Da,
Kesinlikle ve kesinlikle avukata başvursunlar.
eğer E-Devletiniz yakalandıysa hiç hoşunuza gitmeyecek ama yaşadığınız ülkede bir avukata, avukata gidin dememize gıcık kapıyorsunuz. Yaşadığınız ülkede bir avukatın kapısını çalın lütfen.
Yani Türkiye'de önlem alır, Türkiye'de önlem alın derken bir hukukçuyla bir avukatla yapın dedik, e, gıcık oldunuz.
E, asla verdi.
E, şimdi astarı yüzünden pahalıya mal olacak. Ne yazık ki burada da e, mecburen E-Devlet'ini istedi, istediklerinde ki istiyorlar çoğundan, çoğundan istiyorlar ki bizim yaşadığımız şehirde de istediler çoğu vatandaştan e, ve mahkemelik olanlar.
Yok yok, o bütün yani bütün ülkeler istiyor. O beş ülkenin beşi de istiyor.
Evet. Evet.
Büyük bir ihtimalle ortak bir çalışma yürütüyorlar. Hatta bir, e, birbirlerine de bu konuda veri aktarabilirler kendi yakaladıklarını. E, bu nedenle yani şu dediklerimizi lütfen başınıza bir felaket gelmeden yapın. E, biliyorsun şimdi e, iki bin on üç yılında Türkiye'nin de taraf olduğu vergisel anlamda uluslararası sözleşme. E, eğer yurt dışı muhkimiyseniz birçok ülke açısından tek tek ülkeleri tek tek e, cevaplandırabiliriz ama örneğin kira gelirleri açısından bu vergisel anlamda ve bu geliri bildirim, bu gelirlerinizi yurt dışına bildirmek mecburiyetinde idiniz.
Evet.
E, vergisini de oraya ödemek zorundaydınız. E, aldınız, sattınız bir gayrimenkul. Buradaki gelirlerinizi yıl sonu bildiriminde bulunmak için en azından ülkelerde farklı farklı uygulamalar var kanunları gereği yine yurt dışı makamlarının bilmesi gerekiyordu. O kadar şeyi iyi niyetli, yani kötü niyetlisiniz diyemem.
Hı hı.
O kadar, o kadar çok şey elinizde sıkıntı yaratacak durumda ki mal varlığınız ne yazık ki elinizde bir bomba oldu. Finansal kayıtlarınız ne yazık ki elinizde bir bomba oldu. En az zararla kurtu-, kurtarmak için. Hani iki bin on dokuz yirmi verildi, oh rahatladık değil. Buradan yurt dışı makamları edindiği karları gördükçe daha çok saldıracaklar, daha daha saldıracaklar.
Evet.
Çok ciddi para saçıyorlar Türkiye'de. Çok ciddi. E, çalıştıkları kurum, kuruluş ve kişilere sizin mal varlığınızı araştırmak için çok ciddi para harcıyorlar. E, canını dişine takıp buradaki o ekip sizin mal varlığınızı hukuka aykırı olarak verecek. Ne olur yakalananlar için söylüyorum. Türkiye'deki davalarınızı açın. Aksi takdirde gerçekten ciddi problemler, ciddi sıkıntılar ile karşı karşıya kalacaksınız. Ee, ne yazık ki hiçbirimiz size yakalandığınızda çok ciddi yardımlarda bulunamayacağız hiçbir hukukçu yakalanırsanız eğer.
Evet. Evet.
Ancak e, onu yumuşatmak, ona bir şekil vermek için belki bir hukukçuya desteğe ihtiyacınız olabilecek. Yakalananlar için söylüyorum yine. Bununla ilgili tedbirlerinizi almak zorundasınız. Ee, aksi takdirde sizin için yurt dışında, yakalanan için yurt dışında hayat çok zor olacak. Güvenilmeyen kişi olacaksınız.
Evet.
E, maddi zarara uğrayacaksınız. Yardım alamayacaksınız.
E, verilen yardımlar geri istenecek, iflasınız ilan edildi. Ülkenin kanununda varsa belki ceza davaları açılacak. Bunu biraz önce izlediğiniz e, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yaptığı açıklamada da açık açık yer vermiş. Yurt dışındaki vatandaşlarımızın bu konuda canı yanabilir ya da yanacak demiş açıkça. E, işte bu, bu nedenle siz kendi imkanlarınızla alabildiğiniz kadar tedbirinizi alın. Yoksa yarın çok geç olabilir.
Zaten geç.
E, gayrimenkul tedbirlerinizi alın.
Şimdi biz Mehtap Hanım bu e, Türkiye'deki bilgi paylaşımı olmadan önce gidin tedbirlerinizi alın dedik de, tabii alanlar e, bunu hukukçuyla yapın dedik de, e, tabii alanlar aldı, almayanlar da işte dediğim gibi başkalarına inandı.
E,
Bari gayrimenkuller konusunda ki bunları devlet vermiyor, hükümet vermiyor. Yani bu de paylaşım kapsamı içerisinde değil. Ama adamların kurmuş olduğu efendim e, bir ekip var. Bu ekip sizin tüm bilgilerinizi şakır şakır alıyor. Para vererek alıyor. Başka, yani bence paradan başka türlü alamazlar zaten. Bir karşılık e, olarak alıyorlar. O yüzden de diyoruz ki bari şimdi, yani demin de söyledim, malcanın yongası, canınız yandı zaten, yanacak, bari e, o Türkiye'ye yapmış olduğunuz yatırımlar, birikimler konusunda en azından tedbir al, alın, tedbirinizi alın ki sıkıntı yaşamayın. Şimdi bir tane vatandaş soruyu sormuş. Bahadır Pek, bankayı dava edeceğim gibi bilgi yolluyor, bana da yollasa ekstra burada vergi dairesi de paylaşıp cezadan kurtulurdum diyor. Yani aslında fena bir şey değil. Bu vatandaşlara işte biz sizin bilgilerinizi paylaştık diye vatandaşa bilgi verme durumları söz konusu mu, verebilirler mi? Böyle bir imkan var mı? Yaklaşık on milyon civarında vatandaşımız var yurt dışında. Hangisine nasıl ulaşacak? Türkiye'de mi adresi, yurt dışında mı adresi, nasıl verecek bu bilgiyi? Onu da bilemiyorum. Ne, ne, ne dersiniz bu konuda?
e, yani çok bir şey çıkacağını zannetmiyorum. E, ben senin bilgilerini canım istedi verdim değil.
Evet.
Kanun gereği, kanunları bilmemek mazeret sayılmaz.
Evet.
Verilerin paylaşılacağı ilişkin bir kanun çıkmış. iki bin on yedi yılında meclisten çıkmış.
Ha, evet.
Ee, bu verileri banka vermiyor. Gelir İdaresi istiyor. Gelir İdaresi'nin e, kanundan doğan hakkından dolayı istiyor.
Evet.
Bu nedenle bundan bir şey çıkmaz. Dava edebilir. Merak ediyorum ne çıkar. Hani beni de bilgilendirseydi kısmında.
Hı hı.
Ee, çok e, medeni bir davranış olurdu bankaların bunları bildirmesi. Ama e, yüzde doksan dokuz Türkiye'den, yani yüzde yüzde on milyonda bir belki bir şey çıkar.
Hı hı.
E, şimdi bu davayı iç hukukta kaybederse nereye gidecek? Avrupa İnsan Hakları <laughs> Mahkemesi'ne gidecek. Orada zaten buna ne buyrulur?
Evet.
Bana bilgi verilmedi.
Hı hı.
Ben bunu kendimi ihbar ederdim demeye getiriyor. E, siz neden ilgilenmediniz? Bu kanundan haberiniz vardı derler adama ne yazık ki.
Evet.
Çünkü kanunları bilmemek dünyanın hiçbir yerinde mazeret sayılmaz. Kanunları bildiğiniz varsayılır.
Çünkü yaşadığınız ülkenin nizam ve kanunlar var.
Ki Avrupa'da hala bu kadar çığlık atarken bu konudan haberdar değillerse, ki genelde birçok kanunu bilmeyiz, birçok vergi kanunu bilmeyiz, başımıza gelince görürüz.
Ya. Ama e, sonuç olarak e, sevgili seyirciler, <clears throat> biz bu konuda size destek vermeye devam edeceğiz. Yardım etmeye devam edeceğiz. Bilgi aktarmaya devam edeceğiz. E, bu zamana kadar bu misyonumuzu yerine getirdik. Bundan sonra da getireceğiz. Beğenen beğenir, beğenmeyen yine o dediğim kişilerin peşinde koşar. On,
Canı sağ olsun.
onların peşinde koşun. Bizim, benim için önemli değil. Ben bu saatten sonra, Mehtap Hanım bu saatten sonra size yapabileceğimiz, e, efendim anlatabileceğimiz konuları en derin şekilde tarihlerini vererek, zamanlarını vererek, neler başınıza geleceğinizi anlatarak yaptık. Engellendiniz. Kimileri sizi engelledi. Önünüze taş koydu, kafanızı çeldi, aklınızı çeldi. Ben sizden ricam o aklınızı kafanızı çelenlerden bunu bir hesap sorun ya. Bir hesap sorun. Deyin ki ya. Yani siz arkadaş, siz
Neden bize bilgi vermediniz?
neden, siz kimsiniz? Siz nasıl bizi böyle kandırdınız, oyaladınız? Bir tanesi diyordu ki ya bakan açıkladı, açıkladı. Verilmeyecek. Bekleyin. Ya kim o adam muhatap oluyorsunuz da onun söylediklerini yerine getiriyorsunuz, tutuyorsunuz. Bunu anlamış değilim. Yani bunu anlamış değilim. Adamlar Türkiye'den programlar yapıyorlar. Burayı tanımayan, etmeyen kişiler. Anlatıyorlar, işkembeden sallıyorlar. Ne tanıyorsun buradaki mevzuları, yasaları biliyor musun? Okuduğunu, belki bizden duyduklarını, ondan bundan duyduklarını sizinle paylaşıyorlar. Siz de onları takip ediyorsunuz. Hem adamlara hem destek vermiş oluyorsunuz hem de o yanlış bilgilerle, kirli bilgilerle yol almaya çalışıyorsunuz. Tabii ki duvara toslarsınız. Doğru kaynaktan beslendiğiniz sürece bir sıkıntı olmaz. Ama doğru kaynaktan beslenmediğiniz sürece her türlü sıkıntıya haiz olursunuz. Mutlaka karşınıza bir sürü sıkıntı çıkar. Şimdi ee, ee, Saadet Erleri demiş ki Zeki Bey ve Mehtap Hanım'a merhaba. Teşekkür ediyorum. Çok güzel bir programdı. Evet, biz de öyle yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar. Ee, yani <clears throat> gerçekten bakın bu saatlerde e, sizin sizin için buradayız. Canlı yayın yapıyoruz. Çarşamba, pazar günleri Mehtap Hanım'la birlikte kaç yılında iki bin on yediden beri yapıyoruz. Anlatmaya çalışıyoruz. Bizim söz, biz sözümüzü ortaya söylüyoruz. Beğenen beğendiğimiz sözleri alır. Beğenmeyen sözlerimiz zaten bize kalır. Ha beğenenler, bizi doğru bulanlar doğru yolda ilerlediler ama Almayanlar ne yazık ki duvara tosladılar. Şimdiki derdimiz de şu gayrimenkuller konusunda lütfen önleminizi alın. Demin merak ettim Mehtap Hanım. Gayrimenkullerle ilgili e, vekaletle e, önlem alma şansları var mı? Ben onu bir daha sorayım.
Zeki Bey, var ama e, öyle bir sürece geldik ki e, ve yurt dışı makamları bu verileri kötü niyetli olarak e, yani avukatından işte bir e, gayrimenkul değerleme şirketine, emlakçısından bilmem nesine kadar aklınıza gelmeyen birçok kişiye, gruplara aldırıyorlar.
Evet. Evet.
Ya da bunlar e, birbirleriyle e, koordineli çalışıyor ki koordineli çalışmaları çok daha akılcı.
Hı-hı.
Çünkü hem gayrimenkullerin ada parsel numarası bulunduğu yer konum hem de fotoğrafları geliyor.
Evet.
Ee, şimdi bunlar bu kadar koordineli çalışırken ben yurt dışından da alınabilir, oradan verdikleri vekaletlerle, ama ben Türkiye'ye gelip buradan yapmalarını tavsiye ederim. Çünkü e, her yurt dışı vekalet arkasında izler bırakır.
Hı-hı. İz bırakır diyorsunuz.
E, evet, çok ciddi sıkıntı yaratabilir. Hatta bir adım ötesini söyleyeyim. Benim verimi, ben yurt dışı mukim olduğumu varsayın. Benim verimi araştırırken sizi de vekaletten yakalayabilir. Vekaletiniz yurt dışı menşeliyse.
Hı.
Kötü niyetli bir ekipten bahsediyoruz bu verileri toplayan.
Evet, kötü niyetli ekipten verileri toplayandan bahsediyoruz.
Yani yaşadıkları ülke de bu ekibin en başı kötü niyetli bir ekipten bahsediyoruz. O da bonus olur.
Evet.
Size bir de bunu veriyorum, size bir daha. Dolayısıyla ben Türkiye'ye gelip burada iki gün, üç gün içinde o iş halledilebilir Zeki Bey. Dördüncü güne ihtiyaç olmayabilir.
Evet. Hı hı.
Bir üç günü kendi e, tedbirini almak için yaratamayacak insanı da düşünemiyorum.
Hı hı.
Sadece evet, başka çare yoksa, hastalık varsa, e, benzeri bir sıkıntı varsa onlar için söyleyebiliriz ki onlar evet gelmeyebilirler. Hani baş çareleri yok.
Hı hı. Evet.
Yatalak olanlar olabiliyor, işte raporlu ülkeyi terk etmesi sıkıntı olabilecekler olabiliyor. Hani hiç yoktan iyidir, evet öyle de alınabilir ama benim gönlümden geçen o işe bulaşmadan Türkiye'den mutlaka tedbir alınması, Türkiye'ye gelerek alınması daha doğrusu.
Evet. Şimdi programın sonuna geldik Mehtap Hanım. Ee, şunu bir okuyayım. Selamlar Zeki Bey, Mehtap Hanım. Dört senedir anlatıyorsunuz. Allah razı olsun. Hala e, kılavuzu karga olanlar hala e, inanmıyorlar. Reis vermez diyorlar. Pazar günü e, bir düğündeydik. Birkaç kişinin ellerinde mektup vardı. Hollanda'dan bu. Saklıyorlar. Bayağı gelmiş. Birbirinden saklıyorlar. Kenara çekilmişler. Okutuyorlar. Gelecek. Gelecek yani. Gelecek.
Gelecek, gelecek.
Yani bu inanılmaz. Sadece Almanya'da dört yüz elli bin mektuptan bahsediliyor. Bu üç yüz elliye düşmez ama altı yüz bine çıkar.
Yani yani kesinlikle. E, efendim e, bizden sonra da program var. E, İş Dünyası programı Sayın Ali Çalış- Çalışkan'ın programı var. Önemli bir program biliyorsunuz. E, Kanal Avrupa sizlerle ilgili, iş dünyası ile ilgili ve diğer konularınızla ilgili programlar yapıyor. Programın sonuna geldik. İlk, ikinci bölümü otuz yedi dakika falan verdiğimiz için bundan biraz kesiyoruz Mehtap Hanım. Ama pazar günü full veririz inşallah. Ee, Ben Ankara'ya size buradan kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Oradaki bütün herkese, Ramazan Bey'e, Meltem Amerika'dan izliyorsa ona da selam gönderelim. Efendim.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Evet, görüşürüz. Pazar günü inşallah diyorum. Kendinize iyi bakın. Evet sevgili seyirciler. Programımızın sonuna geldik efendim. Ee, yine bu konularla ilgili sizlere bu bilgiler vermeye devam edeceğiz. Dilimizin döndüğü, nefesimizin yettiği kadarıyla inşallah. Ee, daha sonraki programlarda tekrar birlikte olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.